Yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, en son paylaştığım videodaki bu şal modelinin şöyle saçak kısmını sizlerle paylaşamamıştım. Telefonumun hafızası dolduğu için. Şimdi bugün ona ufacık bir video çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Ben şöyle bir şey yaptım. Siz isterseniz ipleri keserek saçak da yapabilirsiniz. Ben şöyle zincirler çekip uçlarına fıstıklar yaptım. Şimdi hanımlar, ben direkt zincirin üzerine yaptım. Fakat siz burada sık iğne yapabilirsiniz. Birkaç sıra sık iğne gidip gelebilirsiniz veya trabzan yaparak trabzan üzerine de yapabilirsiniz saçakları. Ben şimdi model çıkardığım için sadece şeylerin, zincirlerin üzerine yaptım. Böyle de hoş oldu. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Runner falan yapacaksanız bence böylesi çok daha hoş. Ama başka şeyler için perde yapacaksanız perdenin ucuna şöyle birkaç sıra trabzan veya sık iğne yaparsanız daha hoş durur. Şimdi şöyle şuradan on tane zincir çekelim. Ben boyunu istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Ben on zincir çektim. Siz daha uzun istiyorsanız daha fazla çekebilirsiniz. on beş, yirmi veya daha kısa istiyorsanız o zaman çok daha az çekebilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Şöyle bir kutucuğu atlayıp şu boşluğa batarak sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Şöyle ipimi fıstığın boyunu ne kadar istiyorsak ben şu kadar çekip üzerine aldım. Bakın şu son zincire batarak şu içinden bir tane çıkardım. Bir daha aldım. Tekrar aynı yere batarak bir daha çıkardım. İki oldu. Bir daha aldım. Aynı yere batarak üçüncüyü çıkardım. Ben bunu üç kere de yaptım. Siz beş yapabilirsiniz. Daha fazla, daha eksik yapabilirsiniz. Sonra ipi tuttum, çektim ve burada bağladım. Bağladıktan sonra burada isterseniz birer zincir çekin. Ben birer zincir çektim daha sık olsun diye. İsterseniz aynı buraya da batabilirsiniz zincir çekmeden. Şimdi ikinci fıstığa geçtim. Bir daha çektim.
İkinciyi battım. Yeniden aldım ve üçüncüyü battım. Yeniden alıp bir fıstık daha oluşturdum. Ve bu fıstıkları ipi çekerek kapattım. Buradan döndüm. Bakın şu fıstığın şurada boşluğuna, şurada fıstığın, yani son zincire batmıştık, bu fıstığı yapmıştık ya, aynı son zincire batarak burada şöyle kapattım. Bak, bakın şöyle bir toparlak bir şey oluştu. Fıstık oluştu. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Gene aynı şekilde buradan geçtim. Şu boşluğa battım. Daha sık istiyorsanız şurayı tepeye de batabilirsiniz. Sonra boşluğa da batabilirsiniz. Ben burasını atlayıp sadece boşluklara yaptım. Ve orada bağladım. Bak, bakın bu zincir aradaki fazla zincirimiz vardı burada altı tane. Buraya iki kere battım. Üçer zincir atlayarak şöyle iki tane yaptım. Buradakileri birer tane yaptım. Aralara girdim yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yaptım, ördüm. Gene çektim aynı şekilde göz kararı. Gene son zincire batarak bir çektim, iki çektim ve üç. üç kere battım. Sonrasında bunu kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar uzattım ilmeğimi. Tekrar aynı şekilde o fıstığın tepesindeki ilmeğe, zincire değil fıstığın tepesindeki ilmeğe batıyoruz. bir, iki ve üç. Tekrar kapattım. Buraya döndüm. Bu üzerine fıstığı yaptığımız zincirin içine girdim. Şöyle bağladım.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. Bakın gene şu boşluğa girdim. Boşlukta bağladım tekrar. Pardon. Boşluğa girdim, ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim tekrar. Aynı işlemi yapacağım şimdi. bir, İçinden bir aldım. İkinciyi aldım ve üçüncüyü aldım. Bağladım. Bir zincir çektim. Tekrar ipi uzattım. Üzerine alıp aynı şekilde fıstığın tepesindeki ilmeğe batarak gene üç kere batarak bir, iki ve üç. Gene aynı şekilde kapatıp geldim bu şeyin, fıstığın altındaki, yani ilk buradaki son zincir üzerine fıstığı yaptığımız zincirin içine battım ve bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip son olarak da en sondaki trabzanların en son şeyine battım. Trabzana battım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi isterseniz bu modeli kullanın, isterseniz ipleri keserek saçak yapın. İsterseniz kenar oyaları yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Bakın böyle çok hoş oldu. Ben bu modeli yakıştırdığım için bu modeli yaptım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Beğeni, yorumlarınızı eksik etmeyin. Bana destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.